Evet. Güneşli güzel bir hava. Mersin'den çıktık. Serkut ve Ali Cenap'la birlikte iki gece konaklamalı Taşucu Boğsak bu istikamete doğru gidiyoruz. Güzel bir yerde kamp yapacağız inşallah. Evet. Herkese iyi seyirler. Silifke'nin çilekleri taze taze yol kenarlarında satış yapıyorlar.
Evet, Silifke'ye geldik. Silifke'de Mehmet Boz devremiz bizi ziyaret etti. Şu anda onu karşılıyoruz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ama aha aha. Tamam ya, adama nazar değdirdik vallahi.
Merhaba devrem.
Merhaba.
Nasılsın?
Çok şükür. Sorun bakarım. Ne güzel ya. Allah benim işim o ondan sonra.
Evet, Mehmet Boz devremizle buluştuk. Bizi karşıladı sağ olsun. Evet.
Lan niye karı?
Zarar, zararını satıyorum diyor ha.
Niye zararına satalım? Siz benim veli nimetimdiniz yani.
Evet, Silifke'nin duvar dibinde
Gariban oturuşu.
gariban oturuşu. Evet, sohbet çok güzel, keyifli. Mehmet Devrem de bizi karşıladı sağ olsun.
Eğer vaktin olursa gel akşam. Yani
Özlemeyeyim de.
gerçi yasaklar var ama.
Gelmeye çalışırım. E gerçi yasak var, doğru.
Dokuzda yasak var, çadıramazsın.
Komando! Ya! Evet, Boğsak Tüneli'nden geçiyoruz. Şu anda tamam. Evet. Evet, kamera çalışıyor. Konuşmalarınıza dikkat edin bak kardeşim. Karışmam.
Evet, kamp yapacağımız yere yaklaşıyoruz. Yol biraz bozuk ama çok da kötü değil. Evet. Mersin'den sabah saat yedi gibi çıkmıştık. Üç buçukta buraya geldik. Aşağı yukarı doksan üç kilometre geldik. Kamp yerimiz de burası. Kamp yerimiz Eğribük Barbaros Koyu olarak geçiyor. Sakin bir koy. Kamp yerimiz de burası olacak Allah kısmet ederse. İki tane vadinin tam ortasındayız. Deniz karşımızda.
Bak bak çocuklar denize giriyor gör.
Bugün ayın Nisan'ın yedisi. Evet. Barbaros Koyu. Kamp yerimiz de burası olacak.
Yaklaş.
De, Devrem bize yemek tabağı almış.
Ama bunlar beni dalga geçmek istiyorlar. Ben dalga geçittirmeyeceğim.
Ana! Devrem o yemek tabağı mı?
Evet.
Ya o şey ya o e, kuş.
Balıklı Göl'deki balık yemi satanlar ve kuş yemi.
İşte bak yemek tabağı.
Yok yok bu şeydeki caminin önünde güvercinlere yem atma tabağı ya.
Bilmem.
Ulan biz bundan mı yemek yiyeceğiz?
Benim için yemek tabağı. Evet bak. Bak.
Ne lan bu? Lan dalga mı geçiyorsun? Ciddi mi söylüyorsun?
Vermiyor.
He?
Elinizde tencerenin içinden yiyin.
Tamam tamam vazgeçtik, ver ver.
Hayret bir şey ya.
İlk defa bugün açılış yapalım.
Neyse gene de sağ ol ama çok küçük o Devrem ya.
Tamam Ali Şefim.
Sen ondan doymazsın ama.
Açılış yapalım.
Ben doymak için aldım. Fazla yemeyelim diye size küçük tabak aldım.
Tamam sağ ol.
Bak.
Bisiklete ağırlık yapmayın.
Bak o da çok güzel bir şey ha.
Evet sağ ol. Evet bu Boğsan ilerisindeki Barbaros koyuna geldik. Akşam burada konaklayacağız. Çadırlarımızı kurduk bu şekilde. Manzaramız da böyle. Harika. Master şefimiz Ali Cenap akşam yemeği için hazırlık yapıyor. Şefi
Sebzeli ma sebzeli makarna.
Şefim sebzeli makarna mı yapacaksın?
Evet.
Ellerine kollarına sağlık.
Amin.
Gerçekten güzel gözüküyor.
Evet. Bu sosu.
Harika. Oo müthiş.
Sosunu hazırlıyoruz.
Tamam, teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Evet sevgili dostlar, bugün Perşembe Taşucu'ndayız. Taşucu'nda Ulugöz köyünde hemşerimiz Sadık'ın yerine geldik. O da bize sağ olsun bugün güzel bir kahvaltı hazırladı. Hep beraber kıymetli eşleriyle birlikte kahvaltı yapacağız. İnşallah.
Afiyet olsun bize.
Hadi hepinize afiyet olsun.
Herkesi bekleriz.
Taşucu'nda Sadık'ın yerine bekliyoruz herkesi.
Teşekkür ediyoruz.
Kendi üzerine geçiyor. yirmi beşte
Ve adam, adamın ismini kaldırıyorlar.
Atatürk Gazi Çiftliği aslında ilk adı.
Gazi Çiftliği olarak mı geçiyor burası?
Şu an resmiyette Gazi Çiftliği ama ben hala Atatürk Gazi Çiftliği diyorum.
Gazi Çiftliği'ndeyiz. Atatürk evindeyiz.
Sizi de şöyle alalım yanımıza. Gel bakalım.
Görevli görevli hanımefendi bize e, bu binayla ilgili kısa ve e, özet bilgiler sundu.
Bekçi misin?
Teşekkür
Atatürk'ün e, kaldığı bu evde bulunmaktan gurur duyuyoruz.
Teşekkür Biz teşekkür ediyoruz.
Kendilerine teşekkür ederiz.
Herkesi bekliyorum.
Sağ olun.
Ne kadar çok.
Sağ olun. Dostlar, mis gibi kokan portakal çiçeklerini size nasıl anlatsam? Nasıl kokuyor? Şahane. Oh, mis gibi. Serkut Devrem, rampa nasıldı?
Rampa çok dikti, ben çıkamadım. Ben yürüyerek çıktım.
Çıktın canım, daha daha ne istiyorsun?
Bu rampayı çıktıktan sonra var ya her tarafı çıkarsın.
Vallahi bu rampanın işte. Daha önce çıkmıştık seninle ama.
Evet. Hadi bakayım.